Ve Başkan Erdoğan, Washington dönüşü uçakta Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk'ün de bulunduğu gazetecilerin sorularını cevapladı. Tarihi görüşmede neler yaşandığını anlattı. Gazze'de yaşananlar konusunda Trump'la anlayış birliğine vardıklarını söyledi. Suriye'nin geleceğinde terör örgütlerine yer olmadığını tekrarladı. Erdoğan ikinci uçak gemisi için de tarih verdi.
Başkan Erdoğan'ın Amerika ziyaretine Donald Trump'la yaptığı görüşme damga vurdu. Erdoğan, Washington dönüşü uçakta Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk'ün de olduğu gazetecilerin sorularını cevapladı.
Beyaz Saray'da Sayın Trump ve heyeti tarafından gayet iyi ağırlandık. Washington'dan memnun ayrılıyoruz. Atılan çamurlarla kirletilemeyecek kadar güzel bir ziyaretti.
Görüşmede ana gündem İsrail'in Gazze katliamı oldu. Erdoğan, Trump'la anlayış birliğine vardıklarını vurguladı.
Toplantıda Sayın Trump, Gazze'deki çatışmaların son bulmasını, kalıcı barışa ulaşmanın gerekliliğini ifade etti. Biz de Gazze'de ve Filistin'in tamamında önce ateşkese, sonra da kalıcı barışa nasıl ulaşılabileceğini anlattık. Orada bir anlayış birliği oluştu. Sayın Trump da mevcut durumun böyle devam edemeyeceğinin farkında.
Başkan Erdoğan, Türkiye'nin Filistin hassasiyetini açık bir dille anlattı. Kalıcı barış gelene kadar Gazze'yi dünya gündeminde tutacaklarının altını çizdi.
Türkiye olarak temel hedefimiz Gazze'deki katliamların bir an önce sona ermesidir. Çocukların, kadınların ve masum sivillerin hayatını kaybettiği bir tabloyu güvenlik gerekçesiyle açıklamak mümkün değildir. Kimsenin şüphesi olmasın. Gazze'ye kalıcı ve adil barış gelene kadar bu meseleyi gündemde tutmaya devam edeceğiz. Bunun için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz ve yapacağız.
Gündemdeki bir diğer başlık Suriye'de yaşanan gelişmelerdi. Başkan Erdoğan, Y P G'yi cesaretlendirmeye çalışan İsrail'e mesaj gönderdi.
Tüm kimlikleriyle Suriyelilerin yan yana barış içinde yaşadığı bir ülke istiyoruz. Suriye yönetimi de bizimle aynı duyguları paylaşıyor. Bunu dinamitleyecek hiçbir girişime göz yummayız. Terör örgütlerinin Suriye'nin geleceğinde yeri yoktur, olamaz. Uluslararası toplum da Suriye'de barış ve istikrar için adımlar atmalı. Bölgedeki terör örgütlerini cesaretlendirici faaliyetlerden uzak durmalı.
Başkan Erdoğan, Türkiye'nin savunma sanayisi ile ilgili önemli bir müjdeyi de paylaştı. İkinci uçak gemisinin bir iki yıl içinde hizmete gireceğini açıkladı.
Uçak gemimizin yapımı ile ilgili konunun sorumluluğu Deniz Kuvvetleri Komutanımıza aittir. Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler de işin takibini yapıyor. Zaman olarak şu zaman bitecek diye bir ifade kullanırsak bu biraz abartılı olur. Ama herhalde bir iki yıl içerisinde inşallah gemimizi bitireceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.